Esselamu Aleyküm kıymetli dostlar. Bütün esenlikler ve güzellikler üzerinize olsun. Bugün Necip Fazıl Kısakürek üstadımızın Çile isimli kitabından şiirler okuyacağız. Kitabın kalın olmasına aldanmayın. Çünkü içerisinde boşluklar çok. Şu şekilde göstereyim. Hatta bazı yerlerde görüyorsunuz kocaman bir boşluk var. Sadece iki satır şiir var. Bu da şu demek oluyor. Evet, iki satır ama aslında bir sayfaya bedel. Hatta öyle zamanlar olur ki o mısralar bir ömre bile bedel olabilir. Çok hoş bir eser. Mutlaka okumanızı, istifade etmenizi tavsiye ederim. Necip Fazıl Kısakürek'in bütün eserlerini okuyun. Edebi yönünüz de güçlü olsun. Zaten kelime yaralamak demektir. Kelimeleri nasıl keskin bir bıçak gibi kullanıyor hayret edeceksiniz. Tabii ki kendiniz de bu alanda geliştirmeniz gerekiyor. Hazırsanız şiirlere başlayalım. Tam otuz yıl şiiri. Tabii Necip Fazıl Kısakürek öncesinde günahlarla dolu bir hayat yaşıyor. Daha sonra Abdülhakim Arvasi Hazretleri ile tanışıyor. Şeyh Efendisi. Ona bağlandıktan sonra tam bir dönüşüm gerçekleşiyor. bin dokuz yüz otuz dört yılında ve doğumu bin dokuz yüz dört olduğu için burada otuz yaşında. İşte bu dönüşümü şöyle ifade ediyor. Tam otuz yıl saatim işlemiş, ben durmuşum. Gökyüzünden habersiz uçurtma uçurmuşum. İşte böyle kıymetli, değerli bir büyük gelir ve her şeyi değiştirir. Sanat. Bu da bin dokuz yüz otuz dokuz. Anladım işi. Sanat Allah'ı aramakmış. Marifet bu. Gerisi yalnız çelik çomakmış. Ben böyle şiirleri okuyup etkilendiğimde onları kağıtlara yazar, duvarlara asardım. Tekrar tekrar ederdim, ezberlerdim. Okuduğum kitapların girişlerini yazardım veya ayraçlara yazar, onları ezberlerdim. Aynı şekilde hadis-i şerifleri de böyle yapardım. Hem ezberlemesi kolay olurdu hem de zihinde tutması kolay olurdu. Tavsiye ederim, böyle şeyler yapabilirsiniz. Yakınlık. Neye yaklaşsam sonu uzaklık ve kırgınlık. Anla ki yok Allah'tan başkasıyla yakınlık. Çok güzel ifade ediyor. İki mısrada harika ifade ediyor. İste. Verirler, ben acizim, kudret senin dedikçe. Verenin şanı büyük, sen iste istedikçe. Çok güzel bir sabır şiiri var. Bunu mutlaka okumalısınız. Ben de defalarca kez okurdum. Çünkü hayatta çok çile çekiyoruz, sıkıntı çekiyoruz. Sabra ihtiyacımız oluyor. O yüzden bu sabır şiiri çok hoşuma giderdi. Sabrın sonu selamet. Sabır hayra alamet. Bela sana kahretsin, sen belaya selamet. Felah mı? Onda felah. Silah mı? Onda silah. Sen de kim oluyorsun? Asıl sabreden Allah.
Sabır incecik sırat. Murad içinde murat. Sabır hakka tevekkül. Sabır hakka itimat. Bir sır ki aşikare, avcı yenik şikare. Yalnız, yalnız sabırda çaresizliğe çare. Sabırla pişer koruk. Yerle bir olur doruk. Sabır, sabır ve sabır. İşte Kur'an'da buyruk. Çok iyi. Bunları siz de kendi kendinize bolca okuyun. Sıkça lazım olur. Anlamak. Anlamak yok çocuğum. Anlar gibi olmak var. Akıl için son tavır saçlarını yolmak var. Tabi bu artık Allah'ın zatı için geçerli oluyor. Yani Allah'ın zatını anlayamıyoruz. Ama tabi sıfatlarını, fiillerini bir nebzeye kadar olsun anlayabiliyoruz. Müjdecim, kurtarıcım, efendim, peygamberim, sana uymayan ölçü hayat olsa teperim. O diyorsa bin dokuz yüz yetmiş yedi. Gözüm, aklım, fikrim var deme, hepsini öldür. Sana çöl gibi gelen o göl diyorsa göldür. Elbette ki akıl kıymetli, değerli, ancak bana göre. Şimdi, şimdi senin aklın kıt olabilir. Zayıf olabilir. Onu idrak etmekte zorlanabilir. Nitekim her birimiz yaşıyoruz bunu. Beş yıl önce çok önemsediğimiz şeyleri şimdi umursamıyoruz bile. Çünkü o zaman aklımız o kadarmış, ona yetmiş. Şimdi farklı şeyler öğrenince onların aslında ne kadar basit veya hata olduğunu daha iyi idrak edebiliyoruz. Hep o bin dokuz yüz yetmiş üç. Hep nefs çıkar karşıma, ölüp ölüp dirilsem, insandan kaçmak kolay, kendimden kaçabilsem. Diyorum mesela bir yere gideceksin ama aklın da seninle geliyor. Aklın sende geliyorsa sorun var. Aklın seninle gelmeyecek seyahat için. Aklın da seninle beraber geliyorsa o zaman bir işe yaramıyor gitmek. O zaman dışa yolculuk değil, içe yolculuk yapmak lazım. O Yunus Emre Aşkın Yolculuğu dizisinde çok güzel bir konuşma vardı. İçten içe, hiçten içe, içe içe gidilirmiş değil mi Yunus'um? Yolculuk içten içe olacak o zaman. Müslüman yüzü. O yüz her hattı tevhid kaleminden bir satır. O yüz ki göz deyince Allah'ı hatırlatır. bin dokuz yüz yetmiş altı. Geçilmez diye bir şiir var. Hatta bunun şarkısını da yaptılar. Bu da çok hoşuma gider.
Bu kapıdan kol ve kanat kırılmadan geçilmez. Eşten, dosttan, sevgiliden ayrılmadan geçilmez. İçeride bir has oda, yeri samur döşeli. Bu odadan gelsin diye çağrılmadan geçilmez. Eti zehir, yağı zehir, balı zehir dünyada. Bütün fani lezzetlere darılmadan geçilmez. Kayalıklı boğazlarda yön arayan bir gemi. Usta kaptan kılavuza varılmadan geçilmez. Ne okudun, ne öğrendin, ne bildinse berhava. Yer çökmeden, gök iki şak yarılmadan geçilmez. Geçitlerin, kilitlerin yalnız onda şifresi. İşte, işte o eteğe sarılmadan geçilmez. Müjde. Öleceğiz, müjdeler olsun, müjdeler olsun. Ölümü de öldüren Rabbe secdeler olsun. Güzel şey. Ölüm güzel şey. Budur perde ardından haber. Hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber? Benim çok okuduğum yine şiirlerden bir tanesi beklenen şiiri. Rivayet odur ki ilk dörtlüğü yazıyor. Daha sonra bakıyor gelen giden yok. Sonra ikinci dörtlüğü yazıyor. Aradaki farkı şimdi göreceksiniz. Beklenen şiir. Karşısında da bekleyen şiir var. O da ayrı. Ne hasta bekler sabahı, ne taze ölüyü mezar, ne de şeytan bir günahı. Seni beklediğim kadar. Geçti, istemem gelmeni. Yokluğunda buldum seni. Bırak vehmimde gölgeni. Gelme artık. Neye yarar? Düşünen insanlar genelde fikir sancısı çekerler. Fikir sancısı. Lafımın dostusunuz, çilemin yabancısı. Yok mudur sizin köyde çeken fikir sancısı? Erken gel. Ey genç adam, yolumu adım adım bilirsin. Erken gel, beni evde bulamayabilirsin. Herhalde Hayati İnanc'ın böyle bir hadisesi var. Ziyaret etmek istiyor istiyor, bir türlü edemiyor. Sonra geç kalıyor ve artık Necip Fazıl Kısakürek vefat etmiş oluyor. Bu yüzden onu ziyaret edemiyor. Hatta bu şiiri geliyor aklına. Çok etkileniyor. Mutlaka şiir okuyun, ezberleyin. Şiir dinlendirir, dinçleştirir. Şiirle şuur da aynı kökten zaten. İnsana bir şuur katar, bilinç katar. Zaten ben takvayı bu şekilde genelde tercüme ediyorum. Hassas kulluk şuuruna sahip Müslüman.
İşte biz hassas bir kulluk şuuruna sahip olabilmemiz için şiirle meşgul olmamız lazım. Şiir insana çok şey katar. Fark etmezsiniz. Ama mutlaka hem okuyun hem ezberleyin. Sahabede binlerce beyit ezberlerdi. Yani günlerce şiir okuyabiliyorlardı. Şiirle ilgilendiğinizde Kur'an-ı Kerim'i de daha iyi anlayacaksınız. Kur'an-ı Kerim şiirin de üstü tabii ki. Şiirin birçok yaranıza şifa olduğunu göreceksiniz. Hatta o yaşadığınız karmaşık duyguları iki satırda ifade edince veya bir cümlede, bir kelimede ifade edince rahatlıyorsunuz. Çünkü insanın konuşması, ifade etmesi onun psikolojisini rahatlatan, ruhuna iyi gelen bir hadise. Sadece bu yüzden bile şiir okumalı ve şiir ezberlemelisiniz. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun. Selametle kalın. İlimden başka derdiniz, bilgiden başka kerametiniz olmasın.